Yaptığımız transferler oldu. Zaten transfer konusunda daha önce açıklamam oldu. Biraz geç kaldığımızı söylemiştim. Çünkü transferde biliyorsunuz çok hassas bir konu. Transferin erken gelmesi, takıma uyum sağlaması, futbolculara uyum sağlaması, işte o takımdaşlık önemli. Orada biraz geç kaldığımızı söyleyebiliriz ama transfer komitemiz, sportif direktörümüz elinden geleni en iyisini yapmaya çalışıyor. Zaten iyi isimler de takımımıza katıldı. Onlar işte Mustafa Eskihellaç olsun, Abdülkadir Parmak olsun, Markovic olsun. İyi isimler geldi. Tabii biraz geç gelmesi o açıdan iyi olmadı. Lig biliyorsunuz 10 gün sonra başlayacak. Daha takıma uyum sağlamaları henüz olmadı. Evet, ligi biliyorlar ama takım arkadaşlarına uyum sağlaması, sisteme uyum sağlamaları birkaç haftamızı alacak. Bu sene gerçekten iyi bir Gaziantep futbol takımı kurmak istiyoruz ve göstermek istiyoruz futbol olarak da. Önümüzde zaten biraz süreç var. Bu sürecin içerisinde 2 veya 3 bir transfer daha gelebilir. Ama bu kesin değil. Onun üzerinde transfer komitemiz, sportif direktörümüz çalışıyor. Umudumuz, isteğimiz tabii en kısa zamanda bunların takıma katılması, uyum sürecini iyi geçirmeleri ve Gaziantep Futbol Kulübü'ne yararlı olmaları. Mevki olarak baktığımızda hücum bölgesinde forvet, açık söyleyeyim. Forvet, kanat ve orta saha olabilir. Bu şekilde. Tabii bazı mevkilerde eksikliklerimiz var. Orada tam istediğim seviyede değiliz. Ondan dolayı lige hazır mıyız desem yalan söylemiş olurum. Tam anlamıyla hazır değiliz. Kalite olarak hazır değiliz. Dediğim gibi aldığımız yeni futbolcular keşke daha önce gelmiş olsaydı. Takımın içerisinde çalışmalarını birlikte yapmış olsaydık daha farklı bir konumda olabilirdik. Bu maalesef biraz birkaç haftayı alacak.